Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Fincanımızı düzeltelim ki kötü giden işlerimiz varsa düzene binsin inşallah. Sizlerin niyetine kapattığım fincanımla sizlerin niyetine açacağım her zamanki gibi. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Ben de böyle hiç vakit kaybetmeden soğuyan fincanımızı açalım. Şöyle bir içini gösterelim. Çok fincan var bende arkadaşlar ama işte ekranda çok, bakın bu çok size net yansımayabilir. Ben şöyle kendime çevireyim. Bakayım yine bir gösterelim, anlayan arkadaşlarımız olabilir. Niyetiniz, dileğiniz gerçekleşecek. Yol ayrımına düşen, ilişkide sıkıntı yaşayanların da böyle dileğinde güzel gelişmeler var. Hanenizde böyle bir göz var. Bir anda böyle ağır bir içinize oturan böyle bir hani öküz oturdu derler ya, nefes alamıyorum, sıkıldım, ev bana dar geliyor, dışarısı bana dar geliyor gibisinden. Ama bir rahatlama, bir ferahlama yaşayacaksınız bir gözyaşının ardından. Sizlerin enerjisiyle böyle gayıptan haberdar değiliz arkadaşlar. Duru görü hislerimle şimdi yorumlar yapacağım. Olumluları kabul edin, olumsuzları evrene gönderin. 12 gün sonra sıkıntıyı bir tarafa atacaksınız. Orta boylarda bir erkek enerjisi yansıdı. Bir erkekle karşılıklı bir konuşma yapacaksın. Bu konuşmaya giderken seni hırslı görüyorum. Bu konuşmayla ilgili ufak tefek aksilikler yaşayacaksın. Özellikle karşı tarafı dinlemek için bence bir fırsat vereceksin. Bu konuşmayla ilgili aksilikler olacak ama sakin. Önce karşı tarafa söz hakkı verin. Siz zaten sinirle gideceksiniz. Siz zaten bu konuşmayı uzun zamandır bekliyorsunuz. Doğru mu arkadaşlar? Yorumlarda belirteceksiniz zaten. İlişkinizde, işinizde uzun zamandır beklediğiniz bir konu var. Tedirginsiniz ama kısa zaman içerisinde bu konuyu çözülmesi için bu tamamen bu konu her neyse sizi ciddi bir şekilde tedirgin etmiş. Ama bu konunun bir bayan tarafından size böyle nüksedilme gibi bir durum olabilir. Gelme gibi bir durum olabilir. Çünkü sanki böyle bir bayan enerjisi var arkadaşlar. Kısa zamanda çözülecekmiş gibi de bu bir işle ilgili seni tedirgin düşündüren ama bunun önünü kesen bir bayan enerjisi hissettim. Bu kişi toplu arkadaşlar. Kumral tenlerde T, M, A, K harfi var ama S, E harfi de olabilir. Kumral tenleri de toplu bir bayan arkadaşlar. Bu kişi yüzünden bu işiniz ertelenmiş. Duyunca böyle sebebini aranızda bir tartışma yaşanabilir siz değerli izleyenlerim. Belki yöneticiydi, belki diğer iş arkadaşınızdı ya da birine güvendiniz, bir şeyinizi anlattınız. O da olmaması için tüm yılanlığını, elinden geleni zaman altından su yürüterek bozmaya çalışmış da olabilir. Ama siz bu işi çözeceksiniz. Üzerinizdeki o tedirginliği kaldıracaksınız. Ama bu işinizde engel olan, sebep olan kişiyi de Farkına varacaksınız inşallah. Ama aranızda bir tartışma yaşanabilir. Ondan kaynaklı durumları duyunca aslında konuşmak biraz da sizi rahatlatacak arkadaşlar. Elinizde böyle bir hanenizde 2 gün 2 hafta içerisinde bir karar vereceksiniz. Önemli bir karar. Ya size bir teklif sunulacak ya da siz bunu düşüneceksiniz. Bunun üzerine bir karar. Bazı zorluklar elbette çıkabilir. Bazı sıkıntılarla biraz sınanabilirsiniz bu karar sonrası ama şöyle bir durum var ki yolun sonunda ışığı göreceksiniz. Çok güzel bir başarıya, zaferi bekliyorsunuz. Zorlanacaksınız. Kararınızda pişman olmayacaksınız. İstediklerinizi de böyle elde etmeye yönelik bir başarı, bir zafer elde edeceğinizi görüyorum. Lütfen pes etmeyin ve burada elde etmeye yönelik çok şanslı ve bolluk bereket içerisinde olacaksın. Beklediğiniz bir para var. Onu almak istiyorsunuz ve o parayla ilgili bir girişiminiz olacak. Özellikle böyle bir terfi ya da böyle bir konum değişikliği, ikametgah mı? Böyle bir hani tedirgin bekleyişiniz var. Belki bir terfi, bir yere gitme, bir yeri bırakıp başka bir yere başlama gibi bir durumda söz konusu olabilir. Bir takım sıkıntılar sonunda bir zafer bekliyorsanız bu da olabilir arkadaşlar. Ama bu istediğiniz neyse olacak. Bir maaş artışı bekliyorsanız bu da olacak arkadaşlar. Bir takım sıkıntılardan sonrası düzlüğe çıkacaksınız ve inşallah bu sıkıntılarınızın sonunda elde edeceğiniz başarı, şans, elde edeceğiniz fırsatlar var. Beklediğiniz fırsatlar önünüze gelecek. Aile ilişkilerinizde sıkıntılar, çatırdamalar var. Aile içerisinde belki evliyseniz, evliliğinizde, çocuklarınızın arasında ya da kardeş, aile büyükleri arasında bir gerilimden kaynaklı dargınsınız ya da iki yabancı gibi olmuş olabilirsiniz bu evde ama düzelmeler başlayacak ve de bu da sizi ayrıca böyle güçlendirecek arkadaşlar. Huzur olan yerde bereketlenme olacak. Siz huzursuzsanız zaten ne içinizden hiçbir şey yapmak gelmeyebilir. Ama böyle huzur olunca her şeye dört elle sarılacaksınız. Bakın taşan nasibiniz var. O dışarıdan gelen bir haber hanenizi sıkabilir. Bakın dışarıdan biri böyle hanenize müdahale edip böyle bozabilir. 3 kişi var sizinle uğraşıyor. Bu kişilerin isminde T olabilir, M olabilir, E olabilir. Bakın burnu böyle, suratı bu şekilde. Bunu da göstereyim. Bu kişinin evine bile gitmek gelmek istemiyorsunuz. Yani bu kişinin evi size böyle gözünüzde büyüyor.
Sizin böyle bir güçleneceğiniz bir durum, enerjiniz yükseleceği bir durum olacak. Hayatınız stres, mücadele, sonucu ne olacak diye böyle merak ediyorsunuz. Gayret sizden olacak arkadaşlar. Başarı Rabbimde olacak. Sorular var. Bunlar çözülecek. Eğer evliyseniz çocuklarla ilgili ise çocuklar bazı konularda sizin önünüzde böyle kaygı, endişe, tedirginlik yaratıyorsa bunun mücadelesinin sonucu var. Aile büyüğünüzden de destek alacaksınız ya da bir terapiden destek alabilirsiniz. Burada bir destek enerjisi net bir şekilde görünüyor. Karşınıza alıp burada doğru ve yanlış olan her şeyi konuşacaksınız. Bununla ilgili doğru bir zaman anlamayı ve dinlemeyi seçeceksiniz. Çünkü onu ne kadar çok sevdiğinizi, sanki destek göstermiyor, yanımda değil, böyle birilerine bir şeyler söylemiş ki siz buna istisnaden bu konuşmayı yapacak da olabilirsiniz. Ama sizin bu konuşmanız onun içini ısıtacak. Bu konuşmanızla beraber sonunda sebebini de öğrenmiş olacaksınız. Bu kardeşse, bu evlatsa, bu aile büyüklerinizle de ilgili olabilir. Ama dediğim gibi burada içinizi ısıtacak bir gelişme olacak. Yeni böyle bir şeyler öğrenme ya da ek gelir olarak da bir işlere başlayabilirsiniz arkadaşlar. İyi gelecek şeyler sunacaksınız. Ya size sunulacak ya siz evladınıza sunacaksınız. İnşallah hanenizde iki göz var. Biri beyaz tenlerde, diğer kumral tenlerde. Birinde A harfi, birinde S, Ş olabilir. Ş'nin yanında Z de var. Bu gözlerden dolayı olduğunu bildiğiniz için evinize, hanenize bu konuşmayı yaptıktan sonra bir şifa enerjisi gelecek ve bir şifa enerjisinden sonra da çok güzel bir resmen evladınızın abartılı davranışının sebebini öğrendikten sonra yeter ki burada bu konuşmaları yaparken tepkilere mahal vermeyin. Onunla ilgili planlar yapılacak, uygulamaya da koyacak olduğunuzu görüyorum. Belki de evlenmek istiyor ya da farklı bir şehire gitmek, eğitim okumak istiyor ya da böyle sizden habersiz birçok sıkıntıya sokacak hataları da olmuş olabilir. Ama bu konuşma onun içini ısıtacak. Odaklandığınız konularda hassaslaşmış olduğunuzu görüyorum. Hassas olmuşsunuz, incilmişsiniz arkadaşlar. Yani böyle moraliniz bozulmuş, kırılmış. Siz değerli izleyenlerim, çok böyle takıldığınız konular, problemler var.
Bu durumlarla da alakalı güzel gelişmeler sizi bekleyecek. Bazı şeylere izin verin. Bugün de bitiyor arkadaşlar. Yarın da bitecek. Yalnız ve ayrılmış olan izleyenlerime çok güzel bir aşk enerjisi gelecek. Bu fırsatları da lütfen alın. Çünkü neşenize neşe katacak olduğunu da görüyorum. Sağlık olarak arkadaşlar alerjik bir yapınız varsa biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Ayakla ilgili bir probleminiz olabilir. Midenizle alakalı ve baş alakalı bu aralar böyle sizi zorlayabilir. Aracınızla ilgili bir tamirat, aracınızla ilgili sorun, sıkıntı çıkabilir. Satışlarda dikkat edin. Burada hatırı sayılı kişilerden de destek alacaksınız. Aslında sorunlar hepimizin hayatında misafir arkadaşlar. Rabbimin hatırına sabretmek lazım. Evlerimde büyü buldum diyen izleyenlerim de var. Hanemizde biz bu kötü enerjinin ellerimizde yerini bulduk diyen izleyenlerim de var. Demek ki hepsinin birer sebebi var arkadaşlar. Bu yüzden sizler şifalanmayı seçtiğinizde andan itibaren duanızı, enerjinizi bırakmayın. Sorunlar olabilir. Önemli olan onları böyle en kolay süreçte nasıl atlatabilirim? Bunu çözmek lazım. Ve sizlerden ricam, yani hepinizde büyü var, hepinizde musallat var, hepinizde nazar var gibi bir durum yok. Geçmişten gelen bir durumda olabilir. Negatif enerjinin etkisinde kalabilirsiniz. Aslında sizi etki ettiğini de belirtmek istiyorum. Bugünkü bu yansıdıysa arkadaşlar, bu söylediklerim yansıdıysa da dikkatli olun. İnşirah ferahlığı Rabbim size yüreğinize versin. Uyuyamıyor olabilirsiniz. Hanenizde problemler yaşıyor olabilirsiniz. İnşirah suresini okuyun arkadaşlar. Küslük varsa Ya Vedud esmasını okuyun. Eğer böyle başka problemleriniz de varsa videonun altına yazın. Yapmanız gereken esmaları söyleyeceğim. Bizler burada sadece arkadaşlar denenmiş, tesirini şifalanan arkadaşlardan öğrendiklerimiz, duyduklarımızı da sizlerle paylaşıyoruz. Evet, çok fazla konuştum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.